Arkadaşlar selamlar. SLEEPAGOTCHİ uygulamasında bir çekilişimiz var. Hemen anlatıyorum. Uygulamayı hiç bilmiyorsanız kanalımda detaylı videolarını yaptım. Zaten dört beş tane video var ve çok kolay, kullanması kolay olan bir uygulama. Buradan izlersiniz. Ee, airdrop kazanmak için kullandığımız bir uygulama dostlar ve ilerleyen zamanlarda Play to Earn'e dönüşecek ve kazanmaya devam edeceğiz. Şu an airdrop kazanmak için çeşitli görevler yapıyoruz ve ilerliyoruz. Peki çekiliş nasıl olacak? Twitter'dan yapacağız çekilişi. Şimdi aşağıya da linkini bırakırım bu tweet'in ve oradan katılacağız dostlar. Uygulamaya giriyorsunuz buradan. Linke tıklayınca sizi uygulamaya götürüyor. Sonrasında bu tweet'i yanıtlayıp SLEEPAGOTCHİ profil resminizi ekliyorsunuz. Birazdan gösteririm. üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz ve Solana cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Bonk göndereceğiz. Yukarıda yazdım. iki yüz bin bonk yaklaşık altı dolar falan yapıyor. Ve bu bir başlangıç dostlar. Bu etkinliklerin devamı gelecek. Şimdi çekiliş cuma günü yapılacak. Bir hafta süremiz var yani. Aşağıda gerekli linkler var. Tamam. Şimdi uygulamayı Telegram'ın içerisinde linke tıklayınca Telegram içinde açılan bir uygulama zaten basit, kurulum falan istemez. Şurada sol üstte yeşil simgeye tıkladığınız zaman profil resminizi görüyorsunuz. Bu ekranın görüntüsünü alıp bizim tweetimizi yanıtlıyorsunuz dostlar. üç arkadaşınızı ekliyorsunuz. Yanıtla dedikten sonra görseli yapıştırdınız. üç kişiyi etiketlediniz. Bir de Solana cüzdan adresi. İster işte soğuk cüzdanlar olabilir. Kripto borsalarındaki Solana adresiniz olabilir. Tabi Bonk göndereceğimiz için Bonk'un listelendiği bir borsa olursa, e, orada hızlıca satabilirsiniz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bol şanslar.